bin dört yüz yıl önce Allah subhanahu teala Kur'an'dan cevap vermiş. Ne diyor Allah subhanahu teala? İnsan, insan yüzünden diyor, denizde, karada düzen bozuldu diyor Allah subhanahu teala. İnsanın yüzünden. Allah subhanahu teala ne diyor? İnsan şüphesiz ki nankördür. Allah bizleri nankör olmaktan korusun.
Amin.
Amin ecmaîn. Ve abiler kısa kurban içinde bir konuya değineceğim. Ondan sonra inşallah Teala sohbetimizi tamamlıyoruz Allah'ın izniyle. Öncelikle şunu diyelim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki El-hillu meytete meytetuhu. Denizden çıkan her şey diyor helaldir. Denizdeki denizin ölüsü de helaldir. Fakat karada olan hayvanların ölüsü helal değildir. Leş helal değildir. Keza Sahabe radıyallahu anhum savaşırken müşriklere karşı Resulullah'ın yanından ayrıldılar. Müşriklere karşı savaşmaya başladılar. İşte böyle gerilla misali bir denizin kıyısına çekildiler. Denizin kıyısına çekildiler. Orada rivayete göre büyük bir balık karaya vurmuştur. Diyor ki Sahabe radıyallahu anh, biz o balığı aylarca orada yedik diyor. Onun yağını da çıkarttık. Şimdi onun yağını çıkarttık derken orada balina olduğunu anlıyoruz. Çünkü çok büyükçe bir balık. Ama Allah evrimullah mıdır Allah? Allah'ın evrimi gerçek midir? Evrim gerçektir. Allah alem belki bizim zamanımızda olmayan bir balık da olabilir. Allah alem. Allah en iyisini bilir. Ve yediler. Resulullah gittiler. Ya Resulullah böyle böyle oldu dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bir bahis yok dedi burada. Yiyebilirsiniz dedi. Keza taşla kurbanı kesmek yemek. Taşla kurbanı kesmek yemek. Caiz olan bir şekilde. Besmele ile, Allah'ın adıyla, elini aşağı kaldırarak böyle ve kesmek. Vacip olan da budur zaten. Peki onun eti yenilir mi taşla kesilen? Sivri taşla yenilir. Bu sahih bir rivayettir. Şimdi birazdan bu hadisleri de zikredeceğim. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Heyber muharrasası gününde eşek etlerine yemeği nehyetti. Atların etleri hususunda da ruhsat verdi. Ruhsat ne demek? İzin verdi. Ehliyet verdi.
Yine diyor ki Cabir bin Abdullah radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sırtlan hakkında sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O bir avdır ve onu avlayan ihramlıya kefaret olarak bir koç kurban etme cezası konmuştur. Umre için biliyorsunuz herhangi bir hayvanı veya bir böceği bile öldürseniz umrenizi telafi etmeniz lazımdır. Umre nasıl telafi edilir? Bunun bir cezası vardır. Bir kurban adamak lazımdır abiler, kardeşler. Yine diyor ki ancak deniz hayvanı olup da aynı zamanda karada yaşayan hayvanların kesimi yapılıncaya kadar yenilmesi helal değildir. Yani hayvanı diri diri yiyemez. <laughs> Subhanallah. Ee, kısaca helal kesim olmadan hayvanın eti yenmez. Allah subhanahu teala diyor ki besmelesiz, besmelesi olmayan hayvanın eti yenmez. Kafirin kestiği de yenmez. Ehli kitap dışında onun da eti yenmez. Bunu da söyleyip bitiriyorum inşallah Teala. Medarij Salik'in İbn-i Kayyum el-Cevzi diyor ki kurbana sakın ha sakın bıçak göstermeyin. Yani kurbanı keseceğin zaman kurban korkmasın diye, kurban ürkmesin diye bıçağı göstermeyin diyor. Peki bıçağı ne yapmalıyız? Bıçağı keserken kurbanı arkamızda saklamamız lazım ki kurban ürkmesin ve hoşnut bir şekilde bize kendini teslim etsin. Sonra ezanı okum, okumamız iyidir, müstahaptır yani güzeldir. Ezanı okumamız kendini teslim edecektir Allah'ın izniyle. Çünkü Kur'an kalplere tesir eder. Şifadır. Kur'an şifadır. Allah'ın izniyle yani ezan ile hayvanlar rahatlayacaktır Allah'ın izniyle. Ondan sonra isterseniz bir bezle gözünü bağlayabilirsiniz. İsterseniz kulaklarıyla gözlerini, kulakları büyükse gözlerini kapatabilirsiniz Allah'ın izniyle. Veyahut abiler, kardeşler şöyle de bir şey olabilir inşallah Teala. Elinizle kapatabilirsiniz. Ee, neden kapatacaksınız? Kapattıktan sonra ne yapacaksınız? Ondan sonra bıçağı serbestçe çıkarabilirsiniz. Keza bazı görürsün kurbanı kesenler ayaklarıyla kurbanın ayaklarına basarlar. Sırf kurban hiç hareket edemesin diye. Bu yanlıştır. Bu hayvana eziyet etmektir. Bu haramdır. Peki ne yapmamız lazım? Şeyhülislam e, Allame Medarij Salik'inde İbn-i Kayyum el-Cevzi diyor ki ön ayakları bağlanır. Arkadaki sol ayağıyla bağlanır. Sağ ayağı bağlanmadan kalır. Neden? Çünkü canı çıkacağı zaman böyle daha kolay teslim etsin ve hareket edebilsin diye. Peki deve için ne olur? Deve için farklıdır. Yani bu büyük hayvanlar ve küçük baş hayvan için aleykümselam.
Küçük baş hayvan için ve büyük baş sığırlar için bu geçerlidir. Devenin biraz durumu farklıdır. Deve hani böyle yani bu iki türlüdür abiler kardeşler. Birinci tür ben size şimdi bahsettim. Yani küçük baş ve büyük baş hayvanlarda gırtlak hemen boğazlanır. Yemek borusuna kadar içeriye doğru e, şey olur, kesilir. Tamam inşallah. Ve canı çıkana kadar hayvan artık yani parçalanmaz. Bu haramdır, yapılmaz. Keza deve için bu başkadır. Devenin hemen böyle nefes borusundan, diyorum hiç videolar izlediniz mi devenin kesimi için? İzlediniz inşallah değil mi? Onun belli boğazından böyle daha aşağıya doğru böyle yemek borusu değil de nefes, nefes kısmının ortasında hemen oraya bıçak darbesi indirilir ve canı çıkana kadar hayvan kesinlikle kesilmesi haramdır. Yani itikat ettiğiniz hayvan artık e, ölmüş bir vaziyette, o zaman parçalamaya başlarsın. Dilediğin gibi parçalayabilirsin. Keza deliye hayvan kestirilmez, çocuğa hayvan kestirilmez. Allah'ın izniyle yani gücü olan ve müellif güçlü olacak ve böyle de tabi haliyle Müslüman olacak çünkü kafire kestirilmez. Peki hayvan kesimini anlattık. Şimdi bidatlerden biraz konuşalım inşallah. Teala. Bayramda mezarlığa gidilir mi? Bayramda mezarlığa gidilmez. Bu bidatlerden bir bidattır. Özellikle e, Müslüman coğrafyalarında yapılan bidattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Müminin iki bayramı vardır. Nedir o bayramlar? Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Bu ikisinin dışında bayramı Müslümanı yoktur. Keza bayramda mezarlığa neden gidilmez? Bayramda mezarlığa gidilmez çünkü zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o günü mutlu olmamız için, Müslümanın eğlenmesi için, böyle bir heyecanlı olması için o gün bırakılmış. Biz de bayram namazını kılarlar, kurbanı dahi kesmez, önce mezarlığa gider. Subhanallah. Ne ben mezardakini ziyaret ettim. Ya zaten mezardakine senin e, samimiyetin olsaydı zaten sen onu yani en azından bir yıl içinde beş altı kez ziyaret ederdin. Niye bayramda ziyaret ediyorsun? Subhanallah. Bayramlarda mezarlığa gitmek bidattır. Ve her bidat dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapıklıktır. Ve her sapıklık da ateştendir. Allah bizi ateş ehli olmaktan korusun. Amin. Ecmaîn. Şu hadisi de zikredip bitiriyorum inşallah. Üzerine Allah'ın ismi anılarak kan akıtan her şeyle kestiğini ye diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yalnız diş ve tırnak müstesna, bunlarla kesim yapılmaz. Diş ve tırnak müstesna diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani her şeyle kesebiliriz. Besmele ile başlayarak, semaya dönerek, tekbir getirerek, Allah'ın adıyla diyerek. Peki tırnakla ve dişlerle kurban kesilmesi Haramdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklıyor. Şimdi bazı konularda anlatacağım da biz şimdi daha derslerimiz yeniden olduğu için mesela istislah durumu vardır. Nedir istislah durumu? İstislah haramı helal yapma durumları vardır. Onlar da zaten ilerideki derslerimizde geçeceğiz. Ve kardeşler şunu da aktaralım bu hadisleri ve bitirelim inşallah. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sevda'nda